Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video hazırladım. Bundan sonra mantıları buzlukta tek tek dondurma işlemi tarih oluyor. Eminim bu videoyu izledikten sonra hayatınızı kolaylaştıracak ve şipşak muhteşem mantılar hazırlayacaksınız. Sizlere garantisini veriyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve mutlaka deneyin. Denedikten sonra zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Ve şimdi toplam dört veya beş kişilik bir mantı hamuru hazırlayarak videoma başlıyorum. Bunun için toplamda bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyu kullandım. iki adet yumurta güzelce karıştırıyorum ki yumurta kokusu dağılsın diye. bir tatlı kaşığı tuz ve toplamda beş su bardağı un kullandım. Unu yavaş yavaş veriyorum. Önce bir karma işlemi yapacağım. Ardından da yoğuracağım. Bu arada hamurla ilgili hemen şu önemli püf noktayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki mantı hamuru mutlaka sert olması gerekiyor. Eğer bilek gücünüz zayıfsa hemen bu yöntemi deneyebilirsiniz. Öncelikle bütün malzemeleri şöyle birazcık karıştırdıktan sonra yaklaşık olarak on beş dakika boyunca bu hamuru dinlendireceğim. Ardından da yoğurma işlemine devam edeceğim. Aradan on dakika geçti veya on beş dakika da olabilir, hiç fark etmez ve şimdi hemen hamuru yoğurmaya başlıyorum. Böylelikle hamur birazcık yumuşadı ve yoğurma işlemi daha da kolay olacaktır. Eğer isterseniz bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Yumurta kokusunun dağılması ve glutenin de açığa çıkması için ortalama altı veya yedi dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Tabii ki de yoğurma makineniz varsa bu işlemi çok kolay bir şekilde yoğurma makinesiyle de yapabilirsiniz.
Mantı hamurunu ortalama altı veya yedi dakika boyunca güzelce yoğurduktan sonra şimdi yirmi dakika boyunca dinlendireceğim. Ben bu mantıyı patatesli yapacağım. Siz isterseniz kıymalı veya peynirli de yapabilirsiniz ama patatesli mantı gerçekten de muhteşem oluyor. Daha önce de kanalımda yayınlamıştım ve deneyen izleyicilerim de çok beğendiler. Şimdi hemen sıcak sıcak patatesleri hemen bir süzgeçten geçiriyorum. Burada toplamda altı yüz veya yedi yüz gram civarında haşlanmış patatesler var. Hemen sıcakken süzgeçten geçiriyorum. Süzgeçten geçirmemin sebebini de hemen açıklamak istiyorum. Ben daha önceki birkaç tane videomda patates rendesi kullanmıştım ve izleyicilerim de almak istemişti. Aslında hiç gerek yok. Böyle bir, eğer böyle bir çelik süzgeciniz varsa sıcak sıcak hemen patatesleri süzgeçten geçirirseniz gerçekten de patates rendesinin aynı formunu verecektir. Ama kesinlikle gerek yok. Gerçekten de bu şekilde de çok güzel oluyor. Tabii ki de çatalla da ezebilirsiniz, hiç fark etmez ama böyle bir süzgeçten geçirirseniz çok çok daha lezzetli olacaktır. İpek gibi olacak. Biraz sonra kıvamını göreceksiniz. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağını güzelce eritiyorum. Tereyağı güzelce eridikten sonra şimdi hemen baharatlarını ilave ediyorum. iki çay kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber ve çok az da kimyon kullandım. Baharatları ilave ettikten on saniye sonra da hemen patateslerini ilave ettim. Yaklaşık olarak otuz saniye veya kırk saniye boyunca da güzelce kavuracağım ve hemen altını kapatacağım. Gerçekten de bu şekilde çok lezzetli bir iç harcı oluyor. İsterseniz tabii ki de soğan da kullanabilirsiniz ama ben bu mantının içine, iç harcına soğanı sevemedim. O yüzden de kullanmıyorum. Tercihi tamamen size bırakıyorum. İsterseniz yarım soğan da kavurup içinde kullanabilirsiniz. Artık mantının iç harcını hazırladım ve mantı hamuru da yaklaşık olarak yirmi veya yirmi beş dakika boyunca dinlendi. Şöyle bir beş saniye güzelce yoğurduktan sonra dört eşit bezeye hemen ayırıyorum.
Bezelerin üstünü hemen bir poşetle örtüyorum veya bir cam kaseyle de örtebilirsiniz. Daha kolay açabilmek için mutlaka bir on dakika boyunca dinlendirin. kırk santimetre çapındaki görmüş olduğunuz bu kasnağı kullanacağım. Bu kasnağı her yerde bulabilirsiniz. H ile başlayan veya T ile başlayan sanal marketlerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. Fiyatı da oldukça uygun. on yedi T L ile yirmi T L arasında bir fiyatı var. Vermiş olduğum hamur ölçüleri kırk santimetre çapındaki bu kasnak için uygundur. Eğer otuz beş santimetre çapında bir kasnak kullanacaksınız, birazcık daha hamurun yani unun miktarını azaltmanız gerekiyor. O yüzden vermiş olduğum un miktarı ile kasnağın ölçüsü çok oranlıdır. O yüzden lütfen, e, bu ölçülerde kullanmaya önem verelim. Yaklaşık olarak on dakika boyunca dinlenmiş olan bezeyi un yardımıyla hemen açıyorum.
İkinci bezeyi serdikten sonra bu şekilde ellerimle bir bası uyguluyorum. Bastırabilirsiniz, hiçbir sorun olmayacaktır. Ellerimle bastırdıktan sonra hemen şimdi bir merdane yardımıyla kolay bir şekilde çıkması için iyice bastırıyorum. Bu görmüş olduğunuz beyazlıkların görünmüş olması gerekiyor ki kolay bir şekilde kasnaktan çıksın diye. Zaten biraz sonra bir yöntem daha göstereceğim sizlere ve o şekilde çok kolay kasnaktan çıkacak, işinizi de çok kolaylaştıracak. Onu hemen biraz sonra detaylı bir şekilde göstereceğim. Mantıların yapışmaması için hemen tezgahı bir miktar unladım ve kasnaktan hemen bu şekilde çıkartıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kasnaktan çok kolay bir şekilde çıkarttım ve yapışmaması için de hemen unluyorum. Burada toplamda iki kişilik mantı var. iki veya üç kişilik mantı var. Şimdi ben hemen bu mantıları haşlayıp sizlere iki tane iki tabak sunum yapacağım. Hemen hızlı bir şekilde diğer kasnağı da hazırladım ve görmüş olduğunuz gibi bir streçle sardım veya bir e, genişçe bir poşetle de sarabilirsiniz. Şimdi ben hemen bu kasnağı buzluğa kaldırıyorum. Videomun ilerleyen dakikalarında kasnakla ilgili videom devam edecektir. Şimdi hemen ilk kasnağı pişirmeye başlıyorum. Fokur fokur kaynayan suyun içerisine bir miktar tuz ilavesi yaptıktan sonra orta ateşte ocağım büyük gözünde orta ateşten sadece birazcık kısık ayarda yaklaşık olarak on dakika boyunca bu mantıları haşlayacağım.
Burada toplamda iki veya üç kişilik mantı var. Diğer kasnakta buzlukta. Biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde buzluktan çıkartınca ne kadar çok kolay çıkarttığımı ve buzluğa nasıl kaldırdığımı ve yine ertesi günkü halinde detaylı bir şekilde gösterdim. Gerçekten de bu işlem çok işinize yarayacak. Çok kolay bir şekilde şipşak hemen hazırladım. Ve deneyenler de eminim kesinlikle pişman olmayacak. Ve şimdi hemen haşlanmış olan mantıları bir süzgece aldım. Servis tabağına aldıktan sonra hemen kızdırmış olduğum bir yemek kaşığı tereyağını üstüne döküp ve güzelce karıştıracağım. Ben bütün mantılarda bu işlemi mutlaka yapıyorum. Böylelikle mantılar daha lezzetli oluyor. Ve bu arada bu mantı hemen sıcak servise uygundur. Hemen servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Hemen servis tabağına alıyorum. Gerçekten de şahane oldu. Tek kelimeyle mükemmel diyebilirim sizlere. Sadece tatmanız bir defa yeterli olacaktır. Her zaman yapacağınız bir tariftir. Şimdi hemen tabağa aldıktan sonra tereyağını iyice kızdırdım ve üzerine bol miktarda kırmızı toz biber ilavesi yaptım ve mantının üzerine bu şekilde döktüm. Ee, benim en sevdiğim tabak budur. Birazcık da nane ile servis yapıyorum ve gerçekten de muhteşem oluyor. Ee, isterseniz yoğurtla da yapabilirsiniz. Onu da hemen sizlere gösterdim. İzleyeceksiniz. Ama benim en sevdiğim tabak budur. Sadece iyice kızdırılmış tereyağı ve kırmızı toz biberi iyice yaktım ve tabağın üstüne koydum. Gerçekten de on numara bir mantı diyebilirim. Bu da diğer tabak. İsterseniz sarımsak kullanabilirsiniz. Ee, sarımsaklı yoğurt yapabilirsiniz ve yine tereyağını güzelce erittikten sonra üstüne kırmızı toz biber ilavesi yaptım. Yine toz biberi de güzelce yaktıktan sonra tabağın üstüne döktüm. Naneyle isterseniz böyle de servis yapabilirsiniz. Ee, ben yoğurtlu sevmiyorum ama e, sevenler var. Daha önceki videolarımda izleyicilerim yazmıştı. Tercihi tamamen size bırakıyorum ama her ikisi de gerçekten de on numara diyebilirim sizlere.
Ve aradan toplamda bir gün geçti. Buzluğa koyduktan bir altı saat sonra da bu işlemleri yapabilirsiniz. Ama ben e, gündüz çekimi yapmak için bir gece beklettim. Ve şimdi hemen kasnaktan nasıl kolay çıkarılacağını göstermek istiyorum. Kasnaktaki mantılar donduğu için görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde çıkartıyorum. Kırarak hemen e, ayırıyorum. E, gerçekten de bu işlem çok kolay. Benim bu kasnaktan toplamda dört tane var. Üst üste buzluğa koyuyorum ve e, kilolarca gün içerisinde mantı yapıyorum. İşimi çok kolaylaştırıyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman çok memnun kalacaksınız. Bu arada şu önemli püf noktayı da hemen belirtmek istiyorum. Öncelikle kasnağınız buzluğa sığıyor mu, sığmıyor mu? Ona lütfen kontrol edelim. Benim normal şartlarda da sığmıyor ama karşısına gelen aparatı çıkartıyorum ben buzluktaki. E, böylelikle sığıyor ama lütfen önce kontrol edelim. Ardından da bu işlemleri yapabilirsiniz. Kasnaktan mantıları çıkartır çıkartmaz hemen buzluk poşetlerine koyup buzluğa tekrardan kaldıralım. Bu önemlidir. Çok fazla ortamda beklemesin. Yani yumuşayabilir. O yüzden lütfen hemen kasnaktan çıkartır çıkartmaz buzluk poşetlerine koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Belki aklınıza takılır diye şimdi ertesi günkü halinde göstermek istiyorum sizlere. Kesinlikle birbirine yapışmayacaktır. Güvenle bu yöntemi deneyebilirsiniz. Gerçekten de işinize çok yarayacak pratik ve kolay bir yöntem. Ve aradan toplamda yine bir gece daha geçti. Şimdi hemen detaylı bir şekilde gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle mantılar birbirine yapışmadı ve formları da bozulmadı. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.